Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde hasat edilen dutlar değerlendirilmeye başlandı. Kurutulan, pekmezi yapılan dutlar şimdi de pestil olarak hazırlanıyor.
Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde 1001 emekle toplanan dutun pestil yolculuğu başladı. Kemaliye'nin Apçağa köyünde yüzyıllardır süren bu geleneksel lezzet için hazırlıklar yapıldı. Köyün kadınları evlerin bahçelerinde toplandı, avlulara ateşler yakıldı. Ocağın üzerine kazanlar konuldu. Bir araya gelen köyün kadınları önce dutu kaynattı.
Dutu iyice pişiriyoruz. Şırasını süzüp kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra 2 kova kadar şıra alıyoruz buraya, soğutuyoruz bu şırayı. Kova başına birer avuç un koyuyoruz. İyice ama çırpıyoruz. Hiç topak topak kalmayacak.
Kaynatılan dutun suyu ateşten alınıp soğumaya bırakılıyor. Sonra şıra, un ve nişastayla harmanlanarak güzelce çırpılıyor.
Sıcak şırayı getiriyoruz. Bu şimdi karıştırdığımız şeyi dağlayacağız. Buna dağlama diyorlar.
Karışım tekrar kazanda kaynatılıyor. Sonra bu karışım bezlerin üzerine dökülüp güneşte kurutuluyor. Katı kıvamını alınca da bezlerden çekiliyor. Dut pestilinin zahmetli yapımı el birliğiyle bu şekilde son buluyor. Bölgedekilerin geçim kaynağı olan pestil paketlenerek iç ve dış pazarlara satılıyor.